Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size şöyle e, ot toplarken bir video yapayım dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunlar e, karahinba otu. Karahinba. Ha, adı kara, kendi işte sarı ve yeşilden oluşan bir ot. Arkadaşlar bir de e, bu otu e, şöyle söyleyeyim, yüzde sekseniniz, yüzde doksanınız e, kesin biliyordur zaten. Bu bakın arkadaşlar, bu otun şeyi şu. Hani şöyle yaptığımız zaman şeytan arabası diye küçükken adlandırılan e, araba şey <laughs> araba diyeceğim, bitki. Ee, arkadaşlar bunların şu çiçeği de yenilebiliyor. Ee, yapraklar yenilebiliyor çiğ veya pişirerek. Ee, böyle kısa bir bilgilendirme videosu yapayım dedim. Ee, bunları zaten her tarafta olan, her tarafta çıkabilen bitkiler arkadaşlar. Daha değişik mantarlar falan e, göstereceğim inşallah. İşte biraz define işi, biraz avcılık, biraz e, böyle doğadan, yani her şey gene doğaya dayanıyor. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Organik beslenmeye bakın bizim gibi. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hadi bakalım.